Ünlü oyuncu Çağlar Ertuğrul, Teşkilat dizisinin sezon finali yapmasının ardından tatile çıktı. Ama tatilde bile gözü hala çalışmakta gibi görünüyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Çağlar Ertuğrul, aslında bir mühendis ancak o yola hiç sapmadan oyunculuk aşkının peşinden giden biri. Üniversite yıllarından itibaren kendisini oyunculukta geliştirmeye çalışan ve seçmeden seçmeye koşan Çağlar Ertuğrul'un önünü açan ise, Dağ filmi oldu. O sayede tanınmaya başlayan ve kısa sürede başrollere transfer olan oyuncu, Dağ 2 gibi gişe rekortmeni bir filmle kariyerinin zirvesine çıktı. Kariyerinin önemli dönüm noktalarından birini de bu sezon başlayan Teşkilat dizisi sayesinde yaşıyor. Dizi, daha ilk bölümüyle pazar akşamının reyting birincisi olmayı başardı. Teşkilat'ın Serdar'ı Çağlar Ertuğrul da kilit bir karakterde gösterdiği başarılı performans sayesinde tüm övgüleri topladı. Ancak sezon finalinden önce ilginç bir söylenti ortaya atıldı. Çağlar Ertuğrul'un, verilen sözler tutulmadığı için diziden ayrılmaya karar verdiği söylendi. Ünlü oyuncu, dizideki rol arkadaşı Deniz Baysal ve eşi Barış Yurtçu'yla tatile çıkarak bu söylentileri yalanladı. Çağlar Ertuğrul Kayla Manukyan ve Deniz Baysal Barış Yurtçu, tatilin tadını doyasıya çıkarıyor. Ancak Çağlar Ertuğrul'un içinde hala biraz çalışma isteği var gibi görünüyor. Denize açılan oyuncu, "Kıbrıs'a gidiyorum. Var mı bir şey isteyen?" notu ile takipçilerini çok güldürdü. Hayranları, ünlü oyuncunun kuryeliğe özendiğini söyleyerek espriye espriyle karşılık verdi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.